Arkadaşlar merhaba. Apis Anatolia kanalından Burak ben. V H D L ile F P G A programlama serimizde kırk ikinci derste birlikteyiz. Aslında geçen ders, bu ders kırk bir canlı dediğimiz derste biz bir MicroBlaze tabanlı bizim Nexus dört D D R kartında çalışacak bazı peripheral'ları örnekleyebileceğimiz bir System on Chip tasarlamıştık. Yani bir MicroBlaze işlemcimiz vardı. E, ve bunun etrafına biz bazı I P'ler yerleştirdik Xilinx'in. İşte bir Memory Interface Generator koyduk. D D R iki arayüzümüz oldu bizim. Sonra bir Ethernet arayüzü koyduk. Bir Ethernet M A C ve bunun arayüzünü değiştiren M I I'dan R M I I'ye bir tane I P koyduk. U A R T Lite, bir de G P I O yerleştirdik. Bir de timer Ethernet için interrupt controller'ımız. Böyle bir tasarım yaptık. Güzel. E, demiştim ki o dersten sonra kırk birinci derste bundan sonraki derslerde artık C kodu yazacağız ve işte bu peripheral'ları kullanaraktan Nexus dört D D R'da tasarım yapacağız diye. Fakat sonradan aklıma e, bir konu daha geldi. Hızlı bir konu. Bunu da hemen bu derste anlatmak istedim. Bu da şu. Ben bu tasarımı size nasıl aktarabilirim? Yani mesela önceki projelerde atıyorum bir S P I projesinde ne yapıyordum? GitHub'da işte atıyorum ders bilmem kaçın içerisine S P I master nokta V H D dosyasını koyuyordum. İşte top nokta V H D, constraint nokta X D C bunları alıp kullanabiliyordunuz. Projenize ekliyordunuz. Add source deyip şuradan ekleyebiliyordunuz. Peki bunu nasıl şey yapacağım, size vereceğim? Veya diğer projeleri de, yani size ben direkt projeyi veremez miyim? Yani Vivado projesini versem size e, ve siz bunu alıp bilgisayarınızda çalıştırsanız. Yani sizden kastım herhangi bir çalışma arkadaşınız veya bir öğrenci arkadaşınız mesela. Şimdi normalde e, bunun aslında şöyle bir yolu var. Diyelim bir Vivado projesini vermek istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Ya işte şuradan atıyorum ders kırk bir canlı mesela. Bunu böyle kopyalayıp atıyorum bir harici diske, hard diske veya yükleyip arkadaşınıza verseniz çalışır mı? Çalışmaz. Yani çalışması zor, öyle söyleyeyim. Çalışmama ihtimali yüksek. Çünkü bu bunun içinde bazı path dediğimiz, yani bu e, dosyanın, klasörlerin olduğu, I P'lerin olduğu bazı yerler var. İşte şurası, şu gibi. Bu buna göre çalışıyor şu. Tamam mı? Bunun doğru yolu, ki bunu internetten de araştırabilirsiniz. İşte bir projeyi bir arkadaşa aktarmanın en doğru yolu nedir diye. E, şuradan File, Archive Project diyorsunuz. Tamam mı? Ve bu ne yapıyor? Bakın ders kırk bir canlı nokta proje nokta zip diye bir şey oluşturuyor. Bunu mesela e, OK diyelim. Oluşturalım. Archive Project dedik şu şekilde. Şimdi şuraya onu oluşturacak. Tamam, şu şekilde oluşturuyor. Ve sonra siz bu zip dosyasını verebilirsiniz. Mesela GitHub'a ben yükleyebilirim bu zip dosyasını ve siz o zip dosyasını alıp bilgisayarınızda açıp extract edip sonra o Vivado projesine versiyon tutuyorsa bu iki bin on altı nokta bir bu ders için çift tıkladığınızda açılır. Tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Evet. Başarılı bir şekilde oldu diyor. Bakın şurada. Yalnız bakın elli beş megabayt. Tamam. Yani çok büyük bir boyut. Bir de işin şu boyutu var. Ee, bu versiyon kontrol sistemleri dediğimiz S V N veya işte Git dediğimiz şeylerde e, aslında bir projede, bu daha çok yazılımda oluyor ama bizim yani F P G A'de de sayısal tasarımda da sonuçta V H D L kodu olduğu için onu da öyle bir yazılım projesi gibi düşünebilirsiniz. En azından proje yapısı olarak. Ee, yani şey açısından mantıklı değil versiyon kontrolü. Niye? Ben bu projede bir değişiklik yapmak istesem tekrar mı zipleyip oraya ekleyeceğim her seferinde? Veya burada belki bir şey değiştirmedim. Şöyle bir şey tıklayın, bunu kaydedin, yine değişmiş algılayacak. Dolayısıyla bu hem de çok yer kaplıyor. Versiyon kontrolü için çok uygun değil. Bir de her seferinde bu şekilde zipleyip yüksek boyutlu bir dosyayı transfer etmek çok mantıklı değil. Ama bu da bir yöntem. Bunu da kullanabilirsiniz. Yani yanınızdaki arkadaşınıza proje vereceksiniz. Hemen şuradan bir daha gösteriyorum. İşte File, Archive Project deyince zip uzantılı bir şey oluşturuyor. Fakat doğru olan nedir? Bakın versiyon kontrolü açısından da. Şurada Tcl T C L, yani Tickle diye okunuyor. Yani ben öyle biliyorum. Tcl konsol denen bir şey var bakın. Bu ne biliyor musunuz? Bu şu. Ee, sizin şu Vivado'daki yaptığınız her şey aslında bir script. Yani şu Tcl script, yani siz şunu alın. Şuradan şuraya kaydırın. Bakın bu aslında set property komutu. Location. Şunu şuradan al buraya. Neyi? Şu I P'yi buradan oraya aldım bakın. Tamam, geri aldım. Undo. Aslında hep bir Tcl script çalışıyor. Tamam, mesela şunu çağır. Tamam mı? WebTalk çağırmış. Webpack olduğu için. Bakın archive project. Gördünüz mü? Projeyi arşivle. Yani aslında yaptığımız her şey Vivado'da bir Tcl script'i çalıştırıyor. Dolayısıyla bu projeyi aslında biz e, Tcl halinde de verebiliriz. Bunun da bir yolu var. File diyoruz şuradan. İki türlü yapacağız. Birincisi şu şurada, yani bu I P Integrator'da yaptığımız bütün hareketler için File, Export, Export Block Design diyorum. Tamam. Bakın ublaze nokta tcl diye bir dosya bize export ediyor. OK dedim. Şunun içerisine gelecek şimdi. Yani şu block design'ı benim oluştururken yaptığım bütün hareketler, bu bağlantılar, bu I P'lerin eklenmesi, bunların konfigürasyonu şunun içerisinde var. Tamam. Bakın şu şekilde başlıyor. Ee, yaptıkları şeylere bakalım şuradan. İşte M I C projesi mesela bakın. M I C yani bu Memory Interface Generator ile ilgili şeyler. Bunların seçenekleri. Ondan sonra MicroBlaze Local Memory. Bakın bununla ilgili scriptler. Siz şunu Ctrl A, Ctrl C. Şuradan da bir proje açıp yeni proje. Şurada Tcl'ı çalıştırdığınızda bir block design açıp bunu oluşturur. Fakat bu da yine uzun bir yöntem. Bunun yerine bu script'i çağıracağımız bir script olacak. Şimdi yavaş yavaş geliyorum. Yani burada dediğim gibi bakın tek tek bağlantıları yap. Ethernet Lite'ın M D I O'sunu al şuraya bağla. Tamam mı? Interface olarak portları bağla. Hepsi burada yazıyor. Adres atamaları bakın. Bunların hepsi Tcl scriptleri. Tamam mı? Ya da Tcl makroları. İşte bunları yap, şunları yap falan şeklinde. Tamam, elimizde şu an ublaze nokta tcl var. Şu I P Integrator'da olan hareketler için. Ben bu projeye aktarmak için File, Write Project Tcl buna basıyorum. Output dosyam benim ne olacak? Şuraya e, bu genelde şey diye yazılıyordu. Build. Build nokta tcl. Save. Okay. Şimdi build nokta tcl'ı oluşturuyor. Write project to Tcl. Şuradan yaptık. Evet, bu dosyayı açmak istiyorum. Açtı. Bakın burada şu dosyaları ben aldım diyor bakın. Board proje, uBlaze wrapper, constraint X D C, uBlaze B D yani block design dosyası. Yani bunu alıp çalıştırdığı zaman birisi şu Tcl script'i run ettiği zaman mesela boş bir yerde yapacağım ben bunu. E, bu tekrardan bu projeyi oluşturur. Fakat birkaç dikkat edilmesi gereken şey var. O da ne? Şu şekilde e, mesela şu isimde oluşturmuş. Ders kırk bir canlı. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Yani ders kırk iki olsun bu. Tamam mı? Şöyle şunu alıyorum. Ders kırk iki yapıyorum. Tamam. Ve şu şekilde bunu değiştiriyorum. Bir başka şey. Bakın part falan seçmiş. Her şey okey. Şurada dosyaları projeye ekliyor. Şu Tcl scriptleri. Fakat ben bu B D dosyasını eklemek istemiyorum. Onun yerine az önce oluşturduğum uBlaze Tcl'ı çağıracağım ve bütün bunları otomatik yaptıracağım Vivado'ya. Şunu siliyorum o yüzden.
Tamam. Şu şekilde sildim. Bu wrapper'ı da siliyorum. Tamam. Sildim. Şu şekilde. Şu uBlaze B D ile alakalı ve şu wrapper ile alakalı şeyleri de siliyorum. Sadece şu board nokta proje benim şu an ihtiyacım olan. Peki burada ne yapacağım? Source şu origin dir, origin dir dediği aslında şu an çalıştığı yer. Ben bunu ders kırk iki diye bir yer klasör oluşturup onun içinde çalıştıracağım. Şuraya ublaze nokta tcl. Tamam. Bunu çağırsın. Şu şekilde. Ublaze wrapper. Zaten wrapper'ı da bu oluşturacak mı göreceğiz. Wrapper. Veya wrapper'ı bizim oluşturmamız lazım. Aslında ben bunları yaptım. Bir hata yapmayayım. Şuradan Git'e de yüklemiştim. Bakalım orada nasıl yapmışız. O kısmı, wrapper'ı nasıl yapıyoruz diye düşünüyorum. Evet, şöyle bir şey yapmışız. Bakın şuradan source dedikten sonra wrapper'ı da şu komutla demek ki oluşturuyormuş. O zaman şunu da alalım. Hata olmasın. Şu şekilde yapalım. Tamam. Tekrar açıp bir kontrol amaçlı dursun. Çünkü bunu çalıştırdım ben. Bu doğru çalışıyor. Aynen. Origin'dir. Microblaze Tcl'ı çağır. Sonra bunun design B D yani şunu al. Buna bir tab modülü olarak wrapper'ı oluştur. Tamam. Tamam. Bu olsun. Şimdi geliyorum şurada. Bakın şurada da path olarak write project tcl dediğim için şunu gösterdi. Oysa ki ben bunu ders kırk ikinin içine alacağım için şu şekilde origin dir'in altına aldım. Tamam. Şurada da aslında ders kırk iki diye bir şey oluşturalım. Var zaten. Bunun içine ben neyi alacağım aslında? Şu ikisini alacağım. Ondan sonra ve bir de aslında burada source'lardan constraint'i alacağım. Şunu. Bir de şurada bir board proje nokta diye bir dosya var. Onu aratıp bulalım şuradan. Board nokta proje. Yanlış şeye bastık. Board nokta proje. Bunu açmak istemiyorum. Board nokta P R J'yi bul. Bunu da bunu kay kopyalayacağım. Kopyala. Ders kırk ikinin içine koy. Yani şu Tcl'ı çağıracağım zaman bunların burada olması lazım. Şimdi şunları kapatalım. Buradan dosyayı devam edelim. Şuradan bu Tcl'dan.
Bunu da düzelttik. Tamam. Başka bakıyorum. Bakın şurada constraint dosyası ile ilgili direkt origin directory, şu an bulunduğum directory'de const nokta X D C, yine şu da aynı şekilde. Tamam. Başka bakıyorum. Simülasyon dosyası yok. Tamam. Tamam gibi sanki. Yani birkaç bazı değişiklik yapmak gerekiyor şu. Şuradan şey dedikten sonra file, write project tcl dedikten sonra. Fakat bu artık sırf şu scriptle ve sadece şu dosyalarla siz bu projeyi, bakın kaç çok kısa. Bu projeyi sıfırdan oluşturabileceksiniz. Şimdi şöyle yapalım onu da. Bir daha bir kontrol edeyim. Sıkıntı olmasın. Ders kırk iki, ders kırk iki. Sadece şu dosyayı alıyorum. MicroBlaze'i I P Integrator'daki şeyi çağırıyorum. Wrapper'ımı yapıyorum. Constraint'i de aldım. Tamam. X D C olsun. Yani tamam. Sanırım tamam. Şöyle yapacağım. Şimdi şu Tcl açtım Vivado'yu. C D Change Directory. Şu Windows ile Linux'un şeyi farklı olduğu için biri backslash, birisi düz slash. Şöyle olsun. Evet, ders kırk iki. Peki şeyi doğru mu? Tamam. Buraya gel. Geldi. Şimdi şu Tcl'ı çağır. Yani build nokta tcl source diyorum. Source diye çağrılıyor. Build nokta tcl. Tamam. Sonra Enter'a bastım. Şimdi bakalım bir hata yoksa eğer o build nokta tcl'ımda bu projeyi şu an oluşturuyor. Hatta bunu Vivado'yu açmadan bile yapabilirsiniz. Doğrudan e, Xilinx Shell açıp o shell'den bu script'i çağırırsınız. E, aslında yani böyle profesyonel işlerde bu tarz yapılması daha doğru. Yani bunun hatta Vivado'nun non-project mode diye bir şey var. E, o şekilde hani büyük firmalarda benim gördüğüm veya internetten araştırdığımda onu tavsiye ediyorlar. Hem daha hızlı G U I based şeye göre. Bakın şeyi yapıyor şu anda. Görüyor musunuz? Build nokta tcl'da şu microblaze nokta tcl vardı ya bizim az önce şuradaki. Şu. Şuradaki işlemleri yapıyor. Bakın tek tek I P'leri yerleştirdi. Yani ben GitHub'a böylece sadece şu beş dosyayı koyarak, nerede? Board proje, build tcl dört dosyayı koyarak size bu projeyi aktarabiliyorum. Çok az bir şey. elli megabyte nerede? elli kilobyte nerede? Bakın tamamlamış. Connection'ları da yaptı. Bitirdi. Gördünüz mü?
İki tane board proje gösteriyor. Ne diyor? Kapat. Çok sorun değil. Bakın yok. Wrapper'ı da oluşturdu. Microblaze Wrapper. Constraint'imi de aldı. Tamam. Bakın ders kırk iki diye oluşturdu. Bundan sonra tekrar buradan generate bitstream. Hatta onları bile şuradan synthesis, enter desem sentezleyecek mesela script. Yani ben burada biraz hem Tcl'ı göstermiş oldum hem de bir proje nasıl aktarılır veya versiyon kontrolü açısından özellikle. Hani versiyon kontrolü çok umurumda değil diyorsanız şuradan archive project deyip rarlayıp paylaşabilirsiniz o rar'ı. Fakat mesela versiyon kontrolü açısından sadece ileride ne yapacaksınız o zaman? Şu build Tcl'ı değiştireceksiniz veya şunu değiştireceksiniz. Anlatabildim mi? Buraya dosyalar ekleyeceksiniz. Atıyorum yarın bir gün başka V H D L projeleri olan bir Vivado olsaydı V H D L dosyaları, o zaman buradan nokta V H D L bu dosyaları ekleyecektiniz falan. E, bu Tcl çok faydalı bir şey. Yani zaten Tcl üstünden yürüyor. Yani biz G U I ile yapıyoruz ama aslında aşağıda Tcl çalışıyor. E, bu Tcl script de şeydir yani iş ilanlarında, Türkiye'de değil de yurt dışındaki iş ilanlarına genelde baktığınızda yani Tcl scripting language'e hakim olan der. Örnek olarak Perl, Tcl falan der. Python ona giriyor biraz ama bu daha çok digital design, sayısal tasarımda, A S I C'te e, bu Tcl önemlidir yani. E, evet bu, bu derste bunu söylemek istedim. Bir sonraki derste de inşallah şu e, ilk olarak A X I G P en kolayı o. Switch L E D'lerle bunun interrupt'ıyla e, bir software yani artık C kodu uygulaması yaparız inşallah. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar kitap tanıtacaktım, onu unuttum. Bu videonun sonuna da ekleyeyim dedim. Beni daha önceden beri izleyenler bilirler ki derslerde bazen okuduğum kitaplardan tavsiyelerde bulunuyorum. E, bugünkü kitabımda yeni bitirdiğim e, bin dokuz yüz beşten bin dokuz yüz on yediye Rus Devrimi, Murray Bookchin'in. Bu Murray Bookchin'in e, ilk, yani bu dört tane kitabı var aslında bu konuyla ilgili. Köylü isyanlarından Fransız Devrimi'ne ilk bununla başlıyor. İşte bin iki yüzlü yıllardan bin yedi yüz seksen dokuza kadar bunları anlatıyor. Amerikan Devrimi, İngiliz Devrimi, sonra Fransız Devrimi'ni anlatıyor. Sonra ikinci serisinde Fransız Devrimi'nden ikinci Enternasyonel'e. Bu da Fransız Devrimi sonrasında oluşan işte Bonapartist dönem, sonra tekrar bir işte tekrar bir kraliyetin oluşması, o monarşinin gelmesi, orada yaşananlar birinci Enternasyonel ve bu tarz şeyler daha çok Fransa şeyinde geçiyor. İşte Marx'ın görüşleri, diğer Fransız devrimci, sosyalist görüşler, bunlardan bahsediyor.
E, bu kitapsa işte bu Rus devrimleri ise tamamen Rusya odaklı bir kitap. E, Rusya yakın çağda aslında e, bizi de etkileyen bir şey, yani aslında bizi olumlu etkilemişti Birinci Dünya Savaşı'nda. Rus devrimi olduğu için Rusya çekilmek zorunda kaldı Doğu Anadolu cephesinden. Tarih kitaplarında o kadar bahsedilir. bin dokuz yüz on yedi Ekim'inde devrim olduğu için diye. Bu kitap detaylı güzel anlatıyor. Benim çok hoşuma gitti. Açıkçası hemen hemen hiçbir şey bilmiyordum E, bu Rus devrimiyle alakalı. bin sekiz yüz altmışlardan itibaren aslında ele alıyor. Oradaki o temel şeylerden bahsediyor. İşte bu Narodnik hareketi denilen aydın kesimin Rus köylüleriye gidip onları aydınlatmaya çalışmaları. E, işte biliyorsunuz o Ruslarda da o zamanki o feodal düzen var, işte lordlar var. Toprak lordların. Türkiye'de de biliyorsunuz tar-, toprak reformu oluyor mesela. Yıllarını unuttum ama hani köyün ağalarının da aslında toprak e, marabaydı yani diğerleri Türkiye'de de aslında çok uzun zaman önce değil bunlar. Filmlere bile konu olmuş şeyler. Züğürt Ağa'dır, şudur budur. E, veya işte o Kemal Sunal'ın oynadığı filmler, filmlerde var. E, fakat işte sonra bu daha çok Lenin önderliğinde, Lenin, Troçki, bunların şeyindeki o Bolşevik devriminin önce Şubat devrimi, işte bu Çar Nikola'nın düşürülmesi, ondan sonra Şubat'tan Ekim'e kadar bin dokuz yüz on yedideki bir halk hareketleri. Sonrasında da bu Bolşevik diktatörlüğünü anlatıyor aslında. Ben o kısmı pek hiç duymamıştım ama yani o Lenin döneminde de aslında e, tamamen Komünist Parti'nin parti devleti olmasını savunuyor ve e, hani Sovyet aslında Sovyet iktidarı e, proletarya halkların işte atıyorum fabrikalarda şeyi ele geçirmesi, yani hep böyle o işçiler, işte çiftçiler toprağı alacaklar ve paylaşacaklar. E, hani daha böyle ademi merkeziyetçi yani bir şey isterken orada talepler. Fakat e, Lenin'in düşündüğü, yani Leninist ideolojide ise tamamen bir parti devleti, her yerde işte politbüro şeyleri ve böyle bir ideolojiye dönüşüyor aslında. Ondan bahsediyor. Yani yazar bu şekilde yorumlamış. Ben çok hakim değilim konuya. E, böyle bu tarz devrimci hareketler benim hoşuma gitti. Hiç bilmiyordum bunları. Bir tane daha kitap var. Onu okumadım. Bu da İspanya İç Savaşı'nı, o Franco dönemini herhalde ele alıyor. Çünkü Spartakistlerden İspanya İç Savaşı'nı diyor. Onu da pek bilmiyorum. O hani işte o bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yükselen İtalya'da Mussolini, Almanya'da Hitler, e, şeyde de Franco. İspanya'da da hani işte fakat İspanya'da hani Franco şey yapıyor aslında. Yeniyor diyebilirim yani iç savaşı ve uzun yıllar aslında yönetiyor ülkeyi. Fakat diğer ülkelerde öyle olmuyor. Rusya'da da çöküyor. Bunları tavsiye edecektim. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.